Bir yıllık düzenli ilişkiye ve korunmamaya rağmen gebe kalamayan çiftlerde mutlaka tetkik ve tedaviye başlanması gerekiyor. Ayrıntılı bir sperm tahlili erkekte yapıldıktan sonra kadının bazal hormonlarının, uterus, rahimin, rahim içi boşluğu ve tüplerle birlikte filmle değerlendirilmesinin ve hormonlarıyla ultrasonda yumurtalık rezervinin saptanmasından sonra eğer tüplerde kadında bir problem yok, rahim içi boşluğunda bir problem yok, hormonal ve ultrasonik olarak kadının yumurtalık rezervi yaşıyla uyumlu ve spermin herhangi bir çok bariz anormalliği yok ise hasta çiftte erkeğin ve kadının değerlendirilmesi sonrası kadın yaşı da çok ileri değilse en basit tedavilerden başlayarak klomifen sitrat dediğimiz yumurtlamayı arttırıcı ilişki e, ilaçlarla ilişkinin gebelik getirmesinden en e, ileri tedavi yumurtalık rezervinin azlığı, spermlerin bozukluğu, tüplerin kapalılığı veya kadın yaşının ileri veya rezervin azlığı nedeniyle direkt tüp bebeğe de gidebilecek geniş yelpazede değerlendirilmesi gerekli bir konu infertilite. Çiftleri eğer yaş ileri değilse ve sperm uygunsa subfertil bir erkek probleminde de ovülasyon indüksiyon dediğimiz yumurtlamayı arttırıcı iğnelerle kadının yumurtasını geliştirip erkeğin spermini belli laboratuvar teknolojileriyle ayıkladıktan sonra rahme verilen inseminasyon protokollerinden şu anda günümüzde giderek yaygınlaşan tüp bebekte özellikle mikro enjeksiyon teknolojilerine, özellikle yumurtalık rezervinin az, kadın yaşının ileri veya erkek sperminin çok ileri derecede bozuk olduğu durumlarda mikroenjeksiyonlarla oluşmuş e, embriyoların rahim içine transferiyle şu anda e, dünyada tüp bebekle birçok çifte gebelik umutları verilmektedir. Önemli olan çiftin birlikte risk faktörlerinin iyi değerlendirilerek e, evalüe edilmesi ve çifte yönelik en yüksek şansı olan tedavinin zaman yarışı olarak düşünülürse bu durum çifte verilmesi başarıyı getirecektir.